İsim neydi hanımefendi? Tamam, adresi yazdım. Tekrarlayayım mı? Canan Sevinç. Ha. Ha, geldiler. Bir dakika bekler misiniz? Bir dakika. Davut Usta, Davut Usta. Canan Hanım diye biri sizi arıyor. Telefonda bekliyor.
Canan Hanım mı? Yabancı değil.
Eyvah. Yine bir arıza var galiba baba. Geçen gün tesisata bakmıştık diye.
Getirin malzemeleri.
Hadi aslanım davranın, vaktim yok. Eniştemleri karşılamaya gideceğim.
Görüyor musun halimizi Dilek? Sabahtan akşama kadar koş oraya koş buraya. 2 dakika görüşemiyoruz.
Ne yapacaksın tertip? Koşmadan para kazanılıyor mu?
Şikayet etme tertip. Amcam duymasın. Zaten sinirli.
Halt karışma sen. Biz konuşuyoruz burada. Önüne bak. Halt. 8'e 9.
He.
Bırak şimdi çarpım cetvelini tertibim. Acelem var dedik. Sonra ezber yaparsınız, indirin.
Mümkün değil hanımefendi. O tarafın sigortası atmıştır. Bir bakıverin. Gelelim de hanımefendi boşuna. Peki efendim, peki geliriz. Tövbeler olsun. Biz öyle para alıp kaçan ustalardan mıyız?
Hayrola ustam, problem mi var?
Var be gözüm. 2 gün oldu tesisatını değiştirdik kadının. Şimdi telefon ediyor tekrar arıza var diye.
Aman gitme canım, boş ver. Mecbur musun? Yapıp bir güzel teslim etmişsin eline.
Olmaz şimdi. Sen bizi şuraya bırakıversen.
Bırakamam, kusura bakmayın vallahi. Eniştemler geliyor. Geç bile kaldım otobüse.
Amca bak dürtüyor.
O dürtüyor baba.
Rahat durun hayırsızlar. Gelmeyeyim yanınıza. Zaten canım sıkkın, alırım ayağımın altına.
Rahat durun aslanım. Yakışıyor mu size didişmek? Üzmeyin ustamı.
Hadi al şunu. Gel benimle.
Geleyim amca.
Hadi koş.
Ayrılma sen de bir yere ha.
Yok baba buradayım. Siz gidin tertibimle.
Ustam, bize de biraz para verecek misin? Bekletmeyeyim eniştemi.
Daldım kusura bakma gözüm. Al şununla idare et bugünlük. Yarın hesaplaşırız.
Bereket versin. Ne kusuru canım, yabancı mıyız? Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın. Yürü hayırsız.
Yine mi gidiyorsun Davut Usta?
Ne yapacaksın kızım? İş bitmiyor.
Şikayet etme ustam. İşler güzel akıyor maşallah.
Şükürler olsun.
Güle güle baba. Hayırlı işler. Dilek bana biraz masaj yapar mısın? Her tarafım tutuldu.
Aa, yazık sana.
Bütün iş omuzlarımda. Aa, ne güzel uyuyorsun yumuşak yumuşak.
Hii, amca bak kıza ne yaptırıyor?
Yürü hayırsız, patlatırım ben seni.
Ah, ellerin dert görmesin Dilekçiğim.
Uzatma ama tertip, herkes bize bakıyor.
Biraz daha ne olur. Öyle iyi geldi ki vallahi. Ben de sana kupon biriktiriyorum.
Kupon mu?
36 parça porselen yemek takımı alacağım sana Dilek. Çeyiz. Kimse duymasın. Tertibin bile haberi yok. Biraz daha ne olur. Ne güzel uyuyorsun. Öyle yumuşak yumuşak.
Bu ne birader?
Hangisi abi?
Şu 22 milyon.
Ha, o mu? Galiba patates olacak abi.
Galiba yok birader. Hasta etme insanı. Kesin konuş vatandaşla. Patatesse patates, domatesse domates. Burada kayıtlı olacak.
Haklısın abi, atlamışım, affedersin.
Bu kaçıncı atlayış birader? 2-3 gün kendimizi yeni eserimize verdik.
Ondan değil abi, kafam karışık. Şu kızın üniversite işi duman etti bizi vallahi.
Tamam, kayıt yaptırdım bitti. Hala ne sıkıntın?
Onunla bitmiyor ki abi, özel üniversite bu.
Tamam, devam et. Açlığın bıraktık seni. Dershane parası dedim verdik. Tak!
Tak abi, Allah razı olsun. Unutur muyum bu iyiliğini hiç?
Daha ne? Özel ders alacak dedin. Tak!
Tak abicim, tak.
Devam et. Bu ne bu?
Hangisi abi?
Görme özünden başladı sen de birader. Bak, şu parmağımla gösterdiğim. Bak!
Ha canım abiciğim o.
Ha o. Buna da patates de kırayım bir tarafını.
Yok Yavuz abi, o patates değil. Bezelye olacaktı. Fasulye mi olacaktı yoksa?
Galiba yok birader. Hasta etme vatandaşı. 38 milyon. Bezelye mi fasulye mi onu söyle.
Bezelye abi, bezelye.
Ne oluyor birader? Harbi konuş. Vatandaşa kelek yok.
Yok abi, estağfurullah, ne kili?
Cepte mi?
Cepte abi, cepte. Kızın üniversite kaydını harcadık, borç. Bak, Serpil de bu yıl emekli oluyor. Hepsini birden toptan halledeceğim, ödeyeceğim, tek.
Yok öyle takmak. Vatandaşın haberi olacak.
Tabii abi, senden gizli ne işimiz olabilir? Cahilliğime ver.
Parçalarım.
Merhaba. Sedat, hadi gitmiyor muyuz?
Kolay gelsin, bir şey mi konuşuyordunuz?
Hesaplara bakıyorduk yenge, buyur. Kızım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oturun, bir şeyler ikram edelim size.
Yok.
Ben bir kola içerim.
Kola, emin olur ablacığım. Telefon et birader. Sen yenge.
Sağ olun Yavuz Bey, oturmayalım, vaktimiz yok. Kızın kaydını yaptıracağız üniversiteye.
Kayıt mı birader?
Kayıt abi.
Söylemedin mi Yavuz Bey'e Sedat? Aşk olsun!
Ben de şimdi onu söyleyecektim Serpil.
Para da istemedin tabii.
Şimdi isteyecektim Serpil.
Kayıt parası mı birader?
Kayıt parası abi.
Ah Sedat, ah ne ihmalcisin! Bugün son gün, yanacak kızın hakkı. O kadar rica ettik, dil döktük.
Tüh! Bu kaçıncı kayıt birader? İnsan kızla böyle çelek yapar mı?
Çelek yok abicim.
Kes! Sen şu yengeye dua et.
Anlat bir şeyler be Maşuk. Sustun. Öyle dedik anne. Maşuk hadi be. Dişlerini yaptıracağım anneciğim senin. Lokum alacağım sana.
Doktor geldi kızım kızım.
Hah, Türkan Hanım da geldi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hah, getirdin mi anneni? Nasılsın teyzeciğim?
Konuşacak hali yok doktor hanım. Ayakları ağrıyor. Kolunu kaldıramıyor.
Bakarız şimdi, bakarız. Hadi teyzeciğim gel.
Baş ağrısı da var. Gözleri görmüyor doktor hanım.
Kes kes, annenin acelesi yok. Beleşçiler. Efendim, büyük hanım gene düştü.
Aa, yine mi düştü?
Maalesef efendim.
Kırık var mı?
Kırıldı herhalde efendim. Bu sefer de sol kolu.
Allah Allah. İnşallah kırık değildir. Adem siz biraz bekleyin şurada.
Baş üstüne efendim.
İnşallah kırık değildir efendim. Ne yaparız? Zahmet olacak, lütfen bir baksanız.
Bakayım ama benim işim değil, röntgen çektirmek lazım.
Çektiririz efendim, çektiririz. Siz bakın da bir lütfen.
Her tarafına sandalye koyuyoruz. O kadar tembihliyoruz Türkan Hanım. Yine de kalkıyor, dinlemiyor bizi.
Çocuk gibi efendim maalesef. Kafasında da bir şey var herhalde. Pat pat düşüyor.
Beyinde bir şey varsa MR çektirmek lazım. İsterseniz yarın hastaneye bir gelin de.
Pahalı bir şey mi efendim?
Oldukça. 10 milyondan aşağı değil.
Aman efendim ne diyorsunuz? Siz daha iyisini bilirsiniz ama vücut zayıfladı, bir şey yemiyor. Sizin şu vitamin haplarından versek biraz.
Bakarız, bakarız.
Beyefendi geldi galiba Cafer abiler.
Gelsin, gelsin sahtekarlar. Şu büyük hanımın işini bitireyim, ben de geliyorum şimdi.
Anam sen şimdi otur burada, birazdan geliyorum.